Hey bu aura var onda ya. Dur şu video giriş yapayım lan. Daldırmayın beni. Selam arkadaşlar. Bugün cennet bileziğimiz var. Cennet bileziğimize altı yedinci değiştirmesini atacağız. Evet İbo atıyorum. Çöp. H P dört yüz. Başka bir şey yok. Attım. Şimşek ateş gücü bir iki saniye. Max H P on beş. beş yüz H P. Attım. Hey bu, bu saatten sonra şey Kerim. Ortada iki tur atayım falan. Ateş direnci. Hiçbir şey gelmiyor ki, nesini söyleyeyim Kerim. yirmi S T R. Gelmedi. Dur bakayım bir on tane daha alayım. Aynen app'lerin içinden geçiyoruz. Yine Hüsran diye bir video yapalım diyoruz. Olmayacak böyle. beş saniye boyunca şimşek direnci al yakaladık bak. Aynen. Büyülü saldırı değeri kırk, beş yüz, dört yüz H P yakaladım. Lan bu çarda on bir tane şey varmış ya, bonus haklarım. O nereden geldi acaba? Elektrik gitti diyor bu. WhatsApp sesi tıktı. on bir tane. Kaç para ki bonus haklarım bana? Harbi mi lan? Şu an için lazım değil. on yer on iki güç aslında ama uzatmak çok şey ya. Damage deneyeceğiz ya. yirmi tane attım. Epim var mı? yirmi tane de hiçbir şey gelmedi lan ki. Dur bir on tane de alayım. Pahalı ya. Son günden de alır uzatırız. Yok ya, değiştirmeyeceğim kendim, çarım var. Biraz hareket ettireyim ama. Ya bu oyun o konuda benimle uğraşıyor ya. altı yedide.
Yani S T R gel. Dediğin gibi buz gücü gel. Ama gelmiyor işte. Ateşin gücü geldi lan dört saniye boyunca. Buz yine yok. Aha yakaladım elli S T R. iki yüz S P. Valla. Hayırlı olsun bize diyorum o zaman. Videomu kapatıyorum Kerim. Yo. üç tane kahramanlık madalyası çıkardım Hamza. Mutluluk yüzüğü arıyorum. Leylak mucizeden. Öyle böyle bir otuz beş hep de çok kötü ya. Tecrübe yüzü geliyor bu oyunun. Bilmiyorum ben kaç hep harcadım ya bu. Bak şimdi video da açık. Gerçi sizin sesiniz gelmiyor. Bilmiyorum ya, bir bin hep falan harcadım mı acaba? Dur bakayım. Ya bana mutluluk lazım. Hidra için. Şarkıdan çıkardım da online olmayacağım ya. Hadi dedim çıkarayım. Hiç onlar bile çıkmıyor. Ha sonunda çıkardım. Ama baya bir hep harcadım galiba ya. Bir iki K'ya yakın mıydı? Ya da bir buçuk falan gitti galiba. Dur videoyu kapatayım kendim. Selam arkadaşlar. Mystic Ninja'mın yanı Koğuş Mesul'deyiz. Biraz çark çeviriyoruz. İyi seyirler diliyorum. Evet, video çekiyorum. Bakalım neler çıkarabileceğim. Ne kadar F'im kalmış bura? dört K F var bunda ya. Dur çevireyim şunu. Oğlum ikinci kat çok fazla ya. Aslında içeriği iyi de seksen F nedir arkadaş ya bir tur çevirmeye. Oo Burhan, bir de bir. İlk anahtarı çıkardım.
Aa, Burhan bu arada bak YouTube'da izleyiciler Alemdar Burhan'ın sesini de duymuş olacak yani. Kaydediyor herhalde video programı. Tam bilmiyorum ama ediyordu en son. İbo'ya ayarlattıydım ama süslü parça sandım. Evet. İkinci katta ölümcül falan var ya. Bu etkinlik farm çarı ya. Nazar mazar yok. on beş otuz altmış otuz günlük kostümler falan var. Sen çıkarırsın zaten Kadir ya. Aynen. Ben de Mamba'da bir çift kostüm çıkardım. otuz günlük ölümcül çıkardım bıraktım. Hidra kesiyorum ya, canavar lazım ya Kadir. Ha ha. O bir daha geldi ama. O çarktan bir daha geldi. İki sefer geldi o çark. Burhan. İkinci anahtar var. Ben buldum ya Burhan. Aziz oyunu bıraktı ya. Onun çarda bir sürü Avalon var. İndireceğiz indireceğiz vuracağız savaşa çıkarken. Aynen. Hazır yani Zula'da. Tamam. Hallederim ben onları. Ha, bu arada bu doğaçlama video alıyor ha Kadir bak. Yani izleyicilere biraz doğaçlama yapayım da. Bu benim klima arızalı vantilatör sesi pat pat çıkar herhalde. Ona da yapacak bir şey yok yani. Ya sesi kısıyorum sesin gelmiyor diyor. Fondaki arkadaki sesi. Hani köpek sesi, vantilatör sesi falan. Valla bir türlü video edit işini beceremedim yani. Köpek ben ne zaman video çeksem havlıyor. Şu anda nazar değdirdik herhalde. Havlamıyor bak. Buran iki anahtarda kaldık ama. Olmuyor böyle yani. Yok be. İlçe. Yani köyde değil, kentte değil. Tam ortası böyle küçük şirin bir ilçe. İsmini vermeyelim burada. Ha ama ev dediğin gibi yani şey böyle avlulu mavlulu hani böyle konak tarzı bir şey. Gelince görürsün Burhan'ım. <laughs> Yaşıyor mu lan o? <laughs> Videodayız ama haberin olsun. Yazabilirsin yani.
Ha, Hamza haklı o konuda ya. Şey yazmış. Forumda postu gösteririm ben. Çapım değilsin, mislilis falan yazmış. Aha, Buran otuz günlük ama ben bununla Hidra kesmiyorum ki ya. Ölümcül güç yüzüğü çıkardım misliye. Hem de daha ilk çevirişte ikinci katı. Nazar arıyordum ben bunu ama. Dilaver abi ben çok yoğunum ya. Kongre mongre hazırlığı yapıyorum hesabı. Aramıyorum. Aramayınca da geç geliyorum böyle işte. Kaçtı benim geldiğimde? on iki buçuk muydu? Onunla görüş, bununla görüş falan. Dilaver abi görünmüyor. Ararsam geliyor ya. Dilaver abi pırlanta ya buranın. <laughs> Ettirmez. <laughs> Çok efendim, beyefendi Dilaver abi ya. Hmm. İyi bari ya. Ben bunda kor görevi yapmıyordum. otuz günlük mü on beş gün otuz günlük şey çıkardım galiba. Ölümcül çıkardım. Sen fazla abanıyorsun ya. Ben keyif için çeviriyorum. Ha, çok şey yapıyor ya. Onda bir sandık fetişi var. Yani etkinlikten çıkan pazardan sandıkları da topluyor yani. Gidiyor. <laughs> Biliyorum biliyorum. Ne oldu? Antika mı çıkardım bakayım? Kor Dragon'u soyluymuş ya, antikaya benziyor değil mi? Ama seksen pahalı be Burhan. İçerik iyi de. Yani seksen E P'de iki yüz süs taşı alasım gelmiyor yani. Dedim süs taşı geldi diyordum. Altılı. Ya birkaç tane kostüm çıkaralım bari ya. Bu kostümlerde bonus var mı Azrail'lerde? İndirmiyor mi? Kristale koydum ben ama. Burhan artı on beş silahımı yapınca dünya damage rekoru kırıyorum. Daha silahı çeviremedim, ayrı bir konu yalnız. Olmadı biletler gelirse çev- alın gelin bana bir tane ya. Ben onun basma malzemesini bulur bir şekilde basarım artı on beşe. Şu anda yok da ben uğraşmıyorum. Online değilim ya. Ben online olsam içinden geçerim yani. Kafayı koydum mu basarım. Ama dediğim kombinle güzel olacak buranın. Ejderha kafatası mı? İşte o şeyden Beren Sete Uyan sandıklarından çıkıyor. Işıl'ın yeni videosunu izleyin. Bir dört yüz tane falan açtırdım onu. İki tane çıktı. Tek atlarsak sıkıntı yok yani.
O biraz önce yayınladı ya. Editlemiş falan. Bu İbo nerelerde ya? İbo bana YouTube kapağı verecekti bak. Bu çark çevirimi kapağı ver bana dediydim. Ben o işlerin özürlüsü oldum ama kayıp yine bak. Yazayım şuna bir. Yalnız kafadan bir gösterdi, gerisi yok yani. Biraz ağlayayım. Ağladım. Gelmedi yine. <laughs> Yani. Sonu kötü. <laughs> Sonu değilse sonu da. Ben bir şey yapmadım. Güzel bir içerik oldu canım. Sonu da güzel olsaydı daha iyi olacaktı ama spoiler vermeyeyim şimdi, sen izle. Evet Burhan. yüz tane süs taşı seksen Efe. Nasıl? Aynen vallahi. Aha büyü süs taşı daha geldi lan. Bence senden çok hızlı bir YouTuber olur böyle. Ne diyor, neydi o böyle hani argo konuşan adam? Neydi? Sönmez Reis mi? Ne diyorlar? Devam sürekli küfür ediyor. O tarz videolar yakışır sana. Bilmiyorum ki ben hiç yok bilmiyorum. Ben izlemiyorum öyle YouTuber YouTube videosu falan ya. Özel hazırlanıyor ya. Buram bu arada çok fena kaçırıyorum ha. <laughs> Ne? Yani şöyle bir tane daha ölümcül ya da bir kostüm çıkaracağım. Bırakacağım, kumar bu yani sonuçta çak Burhan ama işte adam kendini tutamıyor yani. O, o kadar çark çevirdikte ne oldu Burhan ya? Kemik çıkardık, kemik çıkardık. Gittiler dokuz replik sandığa. Çıkardığımız kemiklerin iki katı daha oranlı şey çıkardılar. Çıkar. Her bostandan çıkıyor. Aha. Hadi oğlum güzel bir yerde dur. Çok kötü yerde yavaşladı. Çok kötü yerde yavaşladı ya. altmış günlük nazar gördüydüm. Ama bak affettirdi kendini Burhan. on beş günlük ölümcül güç yüzüğü çıktı. Fortuna beni öptü.
Ya bunlar Mamba'ya çıkması lazımdı ya. Neyse Mamba'yı hep alayım mı lan? Ya Süper Dijital'de var ya. Neyse ya bekleyeyim biraz daha. Coştu bir daha mı geliyor diyordum. Kutsama geldi olsun. yüz yirmi dokuz yap seksene. Artı. Aha. Benim ataklı kolyeler kayıp ya. Rıdvan'da mı kaldı acaba benim ataklı kolyeler? Bir ninja var piyasada. Diğerleri yok. Çok oldu. Ş- S T R bile getirdim. otuz beş mi kırk beş mi? Ninja kolyesine getirdim kırk S T R. Aynen. Ya biraz sayımız kalabalık olsa ben atağa geçsem ben uçuracağım da. Hala vuruyor yani zihinsel. Ölmedi daha Burhan dedirteceğiz de. Atağa geçemiyoruz. Valla bu sefer mazeret belirtmiyorum yani. Topyekün temel olarak geliyorsun. Onu söyleyeyim yani. Ne kesin mi? Kado. Kim dedi bilmiyorum ki ben duymadım. Resmi açıklama yok ya. Resmi açıklama olmayan bir şeye inanmam ben. Ya birisi bir delinin delinin biri bir kuş at aman kuş diyorum taş atmıştır. kırk tane akıllı çıkaramaz. Bakma sen salla. Ha şimdi şu büyük ikramiye altmış günlük nazarda çıksaydı ne olurdu ya? Fortuna beni öptü. Hakim kuşağı asil. Yani Fortuna böyle öpecekse hiç öpmesin. Kadir son üç tur çeviriyorum. Bırakıyorum bak. Çevirdik ilk tur. Yok. Çöp. Bir otuz günlük kostüm var işe yarar gördüm. Başka da bir şey yok. Onu da kaçırdı. Demir taşı. Allah bereket versin. Attık. Kostüm var yine işe yarar. Başka bir şey yok. Kostümde durur mu? Durur mu? Durur mu? Kaçtı. Üçüncüyü çeviriyorum. on beş günlük güç yüzüğü var. Onun dışında işe yarar bir şey görmüyorum. Şu neymiş? Bakayım on beş günlük olan maviş beri. Bu ne ya? Neyse. Biraz daha çevirelim derken bir kayıp kalmış. Onu da iyi verelim ya. Değil mi Kadir? Bu çöp. Bunu direkt pas geçiyorum. Aa bak ritüel var. Kostüm var. Ölümcül güç yüzüğü var. Geliyor, geliyor, geliyor. Gelmedi. Hayırlı olsun.
Yok yok. Bugün kostüm var. Başka da bir şey yok. Kostüm de durabilir ama bak. Duruyor. Durdu. Vay anasını be. Durmadı. Yanında durdu valla. İşe yarar kostüm, ritüel, kutsama. Bir de neydi o? Ne diyor? Efsun nesnesi de artılısından derken Kor Dragon'u Soylu'da kalıyoruz. Artı beş topla buranın artı beş. Ya Mamba da çevirmiştim ben bu videoyu. Ee, ça video diyorum ya, çarkı. Onda da bayağı çevirdim. Bakayım on dört dakika olmuş. İki ayrı video atarım artık ya, değil mi? Öyle yapalım. Bunu ilk atıyorum Burhan. Bu doğaçlama olduğundan dolayı YouTube'a. iki üç gün sonra kapağı yaptırayım da direkt atıyorum. Bilmiyorum, büyük olasılık ses kaydediyordu ya. Eğer de ke-, sadece kendi sesim çıkıyorsa çok komik olur ya. Sizin sesiniz gelmiyorsa. Hadi. Bak yine kötü kaçtı ha. on beş günlük üç yüzlüğü kaçtı. Aslında zirvede bırakacaktık bunu. Kafadan çıkarıp. Yo, çok zarar sayılmaz da bol bol Kordragonus'um oldu. Süs taşım oldu. Bir de lider kitabım oldu. Fortuna yine beni öptü. Ritüel Mamba'ya çıkarmıştım sanki de buna çıkaramadım. Hadi olmuş. Kostüm gel. Kostüm gelmiyorsan gelmiyorsan. Vah, yine kaçtı bak öncül güç yüzüğü. İki galiba. Bir on beş günlük bir otuz günlük mü çıktı? Öyle bir şeyler oldu ama. Zaten başka şeyler bir şey görmedim. Çıkmadı yani. dört K'dan biraz üstünde hepimiz vardı. Şu anda hepimizi bitirmişiz. O zaman videomuzu kapayalım. Evet arkadaşlar, çark kumardır, uzak durun diyerekten kapatalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.